Evet. Selamünaleyküm sevgili Amasyalar. Bugün ne? Ayın 16'sı. Bugün ne? Cumartesi. Çılgın size aşık. Çılgın diye keşke Allah'ını. Diyor usta, sen bu keşke ne anlıyorsun? Ben anlıyorum aga pişmiş pişmediğini. Bakın şimdi iyi dinleyin. Aman Allah'ım. Aa şimdi görüyorsunuz vallahi bak mükemmel olmuş. Ses geliyor ses. Çılgın diyor. Ben hazırım hazır hazır. Vallahi pişti bir hazırım diyor ya. Aa açayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bak. Bak hocam bak. Bak hocam bak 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 bak. Ana. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Evet dostlar. Evet dostlar bak hele bir bak bak. Abi şöyle çek abicim. Vatandaş görsün abi. Vallahi çamur bu parçalanmasın. Evet dostlar görüyorsunuz değil mi dostlar? Evet dostlar. Evet sevgili Amasyalar. Sizlere teşekkür ederim. Allah sana razı olsun. Görüyorsunuz ki baktık. Baktık. Baktık efendim. Üçüncü. Çok sağ olun da sevgili Amasyalar. Siz bu gariban çılgın oynuyorsunuz ya. Sizlere teşekkür ederim. Allah sana razı olsun efendim. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin sana. Çılgın ne diyor? Gökte yıldız bir ne diyor? Ay bir tane. Amasya'da çılgın bir tane vardı. Çılgın sizi seviyor be, seviyor. Aşık aşık. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun efendim.